50 İlk Öpücük filmiyle şöhreti yakalayan ve birçok komedi filminde boy gösteren ünlü oyuncu Adam Sandler, Good Morning America programına katıldı. Son olarak Hustle'da rol alan 55 yaşındaki Hollywood yıldızı, yüzündeki morluğun nasıl oluştuğunu açıkladı. Geçtiğimiz yıllarda Twitter hesabı bilgisayar korsanları tarafından ele geçirilen ve 2,4 milyon takipçisine saldırgan ve ırkçı mesajlar atılan Adam Sandler, katıldığı programda, kısa bir süre önce yüzünde oluşan morluk ve yara hakkında ilk kez konuştu. Dayak yemedim. Good Morning America adlı programa konuk olan Sandler, kimseden dayak yemediğini ve talihsiz bir ev kazası geçirdiğini ifade etti. 55 yaşındaki Hollywood yıldızı, morluk ve yaranın arkasındaki olağan dışı hikaye için bunda havalı bir şey yok dedi. Telefon uçtu ve kafama vurdu. Adam Sandler, sonra da yatakta yanında tuttuğu cep telefonun yüzüne çarptığını söyleyerek başına gelenleri anlattı. Ünlü oyuncu, biri çarşafları çok fazla sıkıştırmış ve telefonum yatağın ortasındaydı. Açmak için ayağımı kaldırdım, telefon uçtu ve kafama vurdu ifadelerini kullandı. Kabullenmek istemedim, diyen ünlü yıldız, daha sonra kan hissettim. Bir şeyler oluyor ama uyumam lazım, uyudum ve uyandım ve sonra bu hale geldi şeklinde konuştu. Şimdiye kadar duyduğum en ayrıntılı hikaye. Sunucu George Stephanopoulos ise bu şimdiye kadar duyduğum en ayrıntılı morarmış göz hikayesi diye espri yaptı. Sandler ise çok havalı görünüyor. New York sokaklarındayken, insanlar, oh, adam dövüşmeyi seviyor diye düşünürken, ben sadece bir kazaydı diyorum ifadelerini kullandı.